Bir mesele var. Anlatmam lazım. Bir gün diyor toplandık diyor. Hazreti Ebubekir'in evinde. Gece saat geç oldu diyor. Konuşuyorduk diyor. Sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı hücre-i saadetine götürmek için yola çıktık diyor. Baktık birisi namaz kılarken Kuran okuyor. Sesli kıraat. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yaklaştı diyor. Bir baktı ki İbn Mesud diyor. Allah Allah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada dedi ki diyor, her kim Kur'an'ı indiği tazelikte dinlemek isterse İbn Mesud'u dinlesin. Namazı bitti. İbn Mesud ellerini açtı. Ayakları Uhud'sa ellerini siz hesaplayın ha. Ellerini açtı diyor. Duaya başladı diyor. Allah'ım senden bitmez tükenmez nimetler ve derin bir iman isterim. Cennetin en yüksek yamaçlarında Efendimiz'e komşuluk isterim. Baktım diyor Hazreti Ömer ne diyorsa Resulullah Aleyhisselatü Vesselam amin diyor, amin diyor, amin diyor. Birden bir sahaya. İste İbni Mesud iste. Sen ne istersen Rabbin sana verecek dedi de Resulullah dedi. İste ey İbni Mesud iste. Sen ne istersen Rabbin sana verecek dedi diyor. Hazreti Ömer diyor ki içim içimi yiyor. Bir sesimi ulaştırsam ey İbni Mesud beni de unutma diyor.